Başka Sanat programından herkese merhaba. Başka Sanat'ın bu haftaki konuğu Mezopotamya Kültür Merkezi sanatçılarından Engin Cengiz bizlerle birlikte olacak. Hoş geldiniz hocam.
Hoş bulduk.
Nasılsınız? Nasılsınız? Nasıl gidiyor?
Teşekkürler. Valla şöyle yoğun bir koşturmacanın içerisinde devam ediyoruz.
Hmm. Evet, provadan sizi aldık getirdik biraz hızlı bir şekilde.
Evet.
Sizi biraz daha yakından tanımak isteriz. Özellikle işte Mezopotamya Kültür Merkezi'nin üzerine konuşacağız. İşte kayıp dönemleri başlamış, sohbet edeceğiz ama biraz daha sizin yolunuz nasıl kesişti e, Mezopotamya Kültür Merkezi ile?
Yani M K M ile yolum şöyle, zaten daha önceden dinleyicisiydim.
Hı hı.
Ben aslında daha önceden müzik öğretmeniydim. İstanbul'da değildim, Malatya'da yaşıyordum. İşte bu darbe sürecinden sonra K Y K ile atılınca işte biraz yaşam koşulları değişti.
Hı hı.
İstanbul'a geldim. Öyle bir yıl çok fazla müzikle uğraşmadım. Yani işte farklı birkaç iş yapmaya çalıştım. En son baktım yani bu benim işim değil.
Hı hı. Müzik yapmam lazım.
Ee, ya evet, ben müzisyen, hatta patronum da çok yakın bir arkadaşımdı. Ya dedi ben de üzülüyorum sana, hani sen müzisyensin, hani burada olmaman gerekiyor, işini yapman gerekiyor. Sağ olsun beni de biraz cesaretlendirdi. Ee, ya ben de tabii tek gideceğim yer M K M'ydi, kendi kurumumuzdu. Gittim, arkadaşlarla tanıştık, anlattım. Onlar da sağ olsunlar çok yardımcı oldular, ellerinden geleni yaptılar. İşte iki bin on sekiz yılından beri e, Mezopotamya Kültür Merkezi ile birlikte çalışıyoruz.
Peki yani zor oldu mu? Özellikle yani işte Malatya'dan İstanbul'a gelmek gerçekten biraz e, böyle bir anda İstanbul'un kargaşası, işte özellikle işte orada belki müzik öğretmenliği, işte K Y K'nın getirdiği o zorlu bir süreç de var kesinlikle. Ee, peki Mezopotamya Kültür Merkezi içerisinde sizin de özgün olarak çalışmalarınız, özel besteleriniz var galiba, değil mi? Yani kendi yaptığınız çalışmalar da var. Kendi besteleriniz, kendi şarkılarınızı yazıyorsunuz aynı zamanda.
E, ya ben hem kendim yazıp kendim ya söz ve müziği bana ait olan eserler var.
Hı hı. Evet.
E, işte bestelediğim Kürtçe, Türkçe başkalarının şiirleri var. İşte daha çok Ahmed Han, Feqiye Teyran, e, Baba Tahir Üryan üzerine e, çalışmalarım var.
Evet.
İşte enstrümantal olanlar var. E, yani bunları işte zaman zaman kendimi ikna ettikçe bunları profesyonel anlamda stüdyo ortamında yapmaya çalışıyorum.
Hı hı.
Ama ben o konuda hani kendimi çok çabuk ikna eden biri değilim. Ee, yani hep böyle kendimde bir eksik bir şey görmek konusunda çok yetenekli bir insanımdır.
Hı
Ee, o konuda da tabii bir tarafı e, yani geliştirici bir tarafı yok değil, var.
hı.
Aslında yaşamın bir hep bir eksiktir yani. Hani tümde tam olma hali zaten mümkün değil. Ee, ama işte eksikler bizi yürütemez hale gelmesi kötü bir durum. E, o durumda değilim ama kendimi de hep böyle işte bir kendimi daha çok yargılarım. Yani hep kendimi böyle karşısına geçip işte yok bu olmamıştır, şu olmamıştır, burası böyle değildir. Ee, daha fazla yaparım yani o konuda.
Anladım. Peki bir yandan aslında şeyi de e, özellikle işte İstanbul'da M K M'nin e, varoluş mücadelesini tabii konuşmadan e, geçemeyiz. Özellikle işte otuz yılı aşkın süredir e, varlık mücadelesi veriyor. İşte Kürt sanatını, Kürt kültür sanatını yaşatmak için var olmasını veya da devam etmesi için çok ciddi uğraşlar içerisinde yıllardır. İşte tiyatrodan dansa, işte farklı sanat disiplinlerini bir arada tutmaya çalışan bir kurum aynı zamanda. Peki işte ya sizin özellikle işte hem var olduğunuz süre zarfındaki e, gözlemleriniz, özellikle baktığımızda hem bu otuz yılı nasıl değerlendiriyorsunuz, nasıl özetlersiniz ya da öyle sorayım. Çok uzun bir zaman dilimi kesinlikle ama.
Çok. Yani e, başta yani M K M'yi kuranlar, emek verenler, e, bu mücadelede yaşamını yitiren arkadaşlarımız var.
Hı hı.
E, hepsini saygıyla e, anmak isterim. E, M K M şöyle gerçekten hani Kürt halkının e, toplumsal siyasal mücadelesiyle birlikte e, sanat anlamında da yeniden bir aslında ayağa kalkış hareketidir. E, yeniden bir kendini dizayn etme çabasıdır. E, toplumla yeni bir ilişki kurma biçimidir M K M. E, aslında bir e, mülteci kurumudur M K M. E, şimdi mesela ben de bir mülteciyim. Buraya isteyerek gelmedim. E, mecburen yaşamın koşulları. Hani biz hep mültecileri aslında çok uzakta arıyoruz. Aslında hepimiz birer kendi toprağımızdan, ülkemizden, Kürdistan'dan e, zoraki bir şekilde çıkıp gelmiş insanlarız. E, aslında hepimiz e, göçmeyiz. E, bu şekilde baktığımızda doksanlarda e, binlerce köyün yakılması, çok büyük baskılarla karşılaşılması sonucunda toplumun İstanbul'a sürülmesi, Kürt halkının İstanbul'a, metropollere sürülmesinin sonucunda e, aslında M K M o, o zaman mucize gibi bir şey. Düşünsene, tabii ki yani kocaman bir kente geliyorsunuz, e, hiçbir şey yok.
Çölde veha gibi aslında, evet.
Kimse kimseyi tanımıyor, bilmiyor ve bir kurum, bir yer, bir mekan ve sizin dilinizde, kimliğinizde, kültürünüzde. E, o yüzden bugün mesela e, Kürt e, mücadelesinde e, belli bir yaşın üzerindeki herkes yolu mutlaka mahkemeden e, geçmiştir.
Hı hı. Geçmiştir. Kesinlikle. Hatta özellikle baktığımızda yani bugün halihazırda işte Kürtçe tiyatro yapan, dans eden ya da e, özellikle yine baktığımızda müzik icra eden, Kürtçe, e, Kürt müziğine ya da Kürt sanatına dair herhangi bir üretimi olan herkesin en azından bildiği bir kurum. Dediğiniz gibi e, çok da aslında uzun değil. Bizler de öyle. Mesela işte o kurumun ismiyle büyüdük yıllarca, küçüklüğümüzden beri. E, bir şekilde yolu kesişmiştir, birkaç ders almıştır, oturup bir çayını içmiştir ya da e, ailelerinden duymuştur diyebiliriz. Gerçekten herkesin aslında bir baktığımızda Kürt halkının, İstanbul'da yaşayan Kürt halkının özellikle hafızası gibi bir şey.
Evet. Ya elbette. Bir de yani İstanbul'da olmasının şöyle bir avantajı var. E, tabii ki Kürt kültürüyle ilgili çalışmalar yapıyor her alanda.
Hı hı.
E, İstanbul'da olmasının en büyük alanı yani İstanbul bir kültür kenti.
Evet.
E, İstanbul yani onlarca toplumun, halkın, e, insanın yaşadığı, gelip geçtiği bir kent. E, bu konuda İstanbul'un hani yani diğer yerlere de büyük bir etkisi var.
Kesinlikle.
Etki alanı var. E, ve burada yaptığınız, doğru yaptığınız her iş sizi dünyaya tanıtabilecek potansiyelde bir gücü var İstanbul'un.
Kesinlikle evet.
Yani bu konuda evet, yani İstanbul e, büyük bir potansiyel, büyük bir fırsat. E, zaten halkımız da çok büyük bir oranda burada yaşıyor. İşte hatta geçen bir şey görmüştüm. bin dokuz yüzlerde işte İstanbul nüfusu beş yüz bin, e, Kürt sayısı e, bin civarı. İşte şimdiki nüfus oranı düşünün. Yani e, yaklaşık dört beş milyon arası bir Kürt insanının yaşadığı söyleniyor.
Evet, çok büyük bir rakam.
Aslında bir tane mehkeme İstanbul'a yetmemesi gerekiyor.
Evet, <laughs> doğru.
Hani böyle İstanbul e, çok çok büyük.
Çok büyük bir metropol aslında, evet.
E, ama tabii ki bugünkü e, mevcut koşullardan da e, bizim e, bu adımları atmamız e, zorlanıyoruz ve zorlaştırılan bir sürü de tarafı var.
Evet, hafıza dedik aslında. Gerçekten çok ciddi bir hafıza özellikle hepimiz için, işte belli yaştaki gençler için, yine bizim yaşımızdan büyük insanlar için de gerçekten çok ciddi bir bellek, kültür belleği. Ama dediğiniz gibi işte bas-, baskılardan da nasibini hep ne yazık ki alan bir kurum oldu. İşte on sekiz yıllık binasından zorla çıkartıldı ya da işte konserleri sık sık yasaklandı. Keza o konserler gerçekten Kürt halkının özellikle yan yana geldiği, böyle çok keyifli vakitler geçirdiği yerlerdi.
E, işte bu Yedikule zindanlarında, e, yine işte açık hava konserlerinde ya da işte çok büyük aslında konserler ve buluşmalar gerçekleştirdi şimdiye kadar M K M. E, bunun peki yansımaları size nasıl oldu özellikle bu kadar işte bu etkinlikleri yapamamanın?
Yani birincisi tabii ki bizi daha böyle inatçı bir hale getirdi.
Hı hı.
Yani biz o konserleri yapacağız yani. üç yıldır, dört yıldır öyle ya da böyle yasaklanıyor. Ee, hani öyle böyle yapacağız yani. Bu sene olur, diğer sene olur. Ee, bir defa onu hani belirtmemiz gerekiyor. E, tabii ki bize maddi, manevi ve insan e, kaynağı olarak bir e, eksi olarak geri dönüyor.
Tabii.
İşte bugün maddi olarak siz konserin, devasa bir konseri örgütlüyorsunuz. E, yüz binlerce lira ödemek zorunda kalıyorsunuz masrafları için, ihtiyaçları için. Son gün veya son sabah konseriniz yasaklandığı zaman onu sizin kazancınızdan gidiyor. Ee, diğer bir tarafı insanlar mesela sizin etkinliklerinize, e, kurslarınıza, e, konser sadece bir ekonomik bir şey, zaten biz öyle bakmıyoruz. Bizim için toplumla buluşma, halkımızla buluşma alanı olarak bakıyoruz. E, bu tür yasaklar e, kurumun evet e, insan kaynağı açısından da toplumla olan ilişkimize de e, zararlar veriyor yani. Bunu kısmen yapmıştır. Ama bütün bunlara rağmen gene de ben toplumun e, doğru bir şey yaptığımızda e, çok ciddi bir sahiplenme içerisinde olduğunu e, görüyorum.
Hı hı.
Elbette M K M'nin de e, bu otuz yıllık süre içerisinde, otuz yılı aşan sürede çeşitli zafiyetlere, işte toplumu, sosyolojiyi, giden süreci, e, sanatın e, gittiği noktayı e, çeşitli zamanlarda tam analiz edememiş e, olabilir.
Hı hı.
E, ama nihayetinde e, tarihini kendi yazmış <clears throat> bir kurum ve dişiyle tırnağıyla hiç kimsenin de yapamaz dediği bir zamanda yapmıştır.
Evet, çok zorlu yıllar, doksanlı yıllar.
Çok. Hani bugünle bence karşılaştırılamaz bile.
Hı hı.
Ha biz geçmişi örnek alarak bugün yapılamaz deneni yapabiliriz. Ya buna hem inancımız hem bilgimiz tabii ki daha güçlü o.
Evet, daha güçlü artık zaten yani işte.
Yani düşünsene o zaman e, yani gideceksiniz birine, işte bir müzisyeni, biz Kürtçe albüm yapıyoruz, bize çalar mısınız diyemezsiniz.
Hı hı. Keza tuhaf tuhaf bir sürü işte M K M içerisinde hikayeler var. İronik.
Tabii çok.
İşte Komahmet'in e, stüdyo, albüm için, kayıt için stüdyo bulamadığı günler.
Evet, evet.
Yine işte M K M'nin öncülüğünde kurulmuş gerçekten bir sürü grup, e, stranlar, bizlerin büyüdüğü, unutamadığı, işte dediğim gibi yani o hafıza olması gerçekten çok büyük bir şey bir yanıyla.
Evet.
E, o ironik hikayeler gerçekten M K M'nin içerisinde herhalde çok fazla var.
Çok.
Duyuyor musunuz siz de?
Valla ben de böyle arkadaşlarla zaman zaman anlatıyorlar. Ben de tabii o E, ben biraz böyle daha bütün her şeyin biraz daha sakinleştiği bir döneme e, denk geldim.
Hı hı.
E, tabii ki geçmişte olmayı yani gerçekten isterdim. Hani bir de müzisyen kimliğinizle baktığımızda e, o geçmişi ben kendi adıma yaşamak isterdim. E, ama işte ben de zamanın bu e, aralığında buradayım. Tabii ki bir tarafı komik, bir tarafı trajikomik, bir tarafı büyük bir inat, inanç ve mücadele.
Evet. Mücadele.
O, o yüzden gerçekten M K M'den yolu geçmiş her arkadaş e, hani sitemleriyle, şeyleriyle olsa da e, her zaman bir e, e, yani bir böyle anlatacak hikayesi olunan bir kurumdur diye düşünüyorum.
Evet.
Tabii ki birçok arkadaş geçti. Hani e, bugün tabii ki hem grup, bugün mesela e, dinlediğimiz birçok müzisyen ile e, hani çoğusu M K M'den e, çalışan, M K M'den olanlar oldu.
Evet, bir sürü grup oluştu zaten bugün. Kursiyeri olmuştur ya dediğiniz gibi aynen.
İşte tabii, tabii kursiyeri olmuş, ve müzisyen olmuş, sanatçısı olmuş, yani olmuştu olmuş yani.
Hı hı. Evet, çok insan herhalde gerçekten çok insanın bir arada bir birlikte olabildiği önemli kurumlardan bir tanesi Mezopotamya Kültür Merkezi. Ee, peki aslında şeyi de özellikle hani belki konuşmakta fayda var. Ee, işte şey dediniz, yakalayamadığı, işte müzik sanatsal olarak yakalayamadığı şeyler olmuş olabilir ama bu işte gerçekten çok ciddi bir devletin asimilasyon politikası var.
Çok.
Ee, ve bunu gerçekten özellikle kültür sanat kurumlarına karşı çok ciddi kullanmaya başladı. Keza işte M K M ile başlayan yasaklamalar e, diğer sanatçılara da sıçramaya başladı. İşte yasaklama kültür haline geldi gerçekten. E, bir politika haline geldi. E, sadece M K M'ye olan bir yasaklama değildi. Keza birçok yasaklamanın da şu an dava sürecinde olduğu ve sonuçlandığında da yasakların iptal kararları herhalde. Ya çok ironik aslında baktığınızda. E, kendi yasağını kendisi iptal ediyor. E, kendi yasağını kendisine neden yasakladığını <laughs> anlamaya çalışıyor bir yanıyla da. Peki bu asimilasyon politikasıyla mücadele ederken nasıl besleniyor? Nelerden besleniyor? Tabii ki hani e, tahmin ettiğimiz şeyler var ama sizin içinizde nasıl geçiyor bu süreç?
Yani şöyle tabii ki mesela ya bu yasak meselesi zaten yani gerçekten hani ne derler, e, yani en kötü kuralı bile koyarsınız.
Hı hı.
Hani dersiniz ki tamam bu kural kötüdür ama bu benim kendi koyduğum kural. Yani ona uymam gerekiyor. Şimdi koyulan en kötü kurala bile e, uyulmuyor. Bu e, yani hani ne diyorlar, şey diyorlar ya, bir tabir vardı. Çadır devleti diyorlar ya. Aynen ona dönmüş yani. Hani neydi belirsiz. İşte her an her şeyi yapabilecek. Çünkü Bir taraftan yasaklıyor, bir taraftan işte diyor ki yok bu hukuk şundur, sanki hukuk varmış gibi böyle saçma sapan e, gerekçeler. E, aslında hani ben gördüğüm kadarıyla biraz onların da kafalar çok karışık.
Hı hı.
Kafaların karışık olması ne yapacaklarını bilmiyorlar. İlkesiz hareket ediyorlar. E, ilkeleri e, şöyle de değil. E, hani arkadaşım biz demokrat olacağız, yani amasız bir demokrasi. Ama bir önüne koyduğunuz zaman ama her şeyi yaparsınız. Yani o ama aslında her şeyi size yaptırabilir. E, bu hani var ya işte makyavelist bir yaklaşım diyorlar ya, işte hani kazanmak için her şeyi yapabilirsiniz. Her şey mübahtır. Ama artık dünyanın, toplumun, Kürt halkının, mücadelenin gerçekleri yani onlar için söylüyorum ya, maalesef böyle değil.
Hı hı.
E, bu gidişatla e, çok gidilecekleri bir yol yok diye söylüyorum. E, asimilasyon meselesi de şöyle, asimilasyonun yani birçok boyutu var. Görünen, görünmeyen, yani dil asimilasyonundan tutun zihinsel asimilasyona kadar. Mesela ben de kendim için Kürtçe konusunda asimilasyona uğramış bir ailenin e, çocuğu olarak bunu söylüyorum. E, tabii ki kendimi de bu konuda ciddi bir şekilde zaman zaman e, eleştiriyorum. Yani dilimi daha çok öğrenebilirim, daha çok buna zaman ayırabilirim.
Hı hı.
Bu da benim bir eksikliğim, zafiyetim diyeyim. Ama bunun yanında e, sizin zihinsel olarak asimilasyonunuzdan tutun, e, coğrafik olarak asimilasyonunuza kadar her şey. Yani tamam bugün işte kendi dilini konuşuyor ama zihinsel olarak ne yapması gerektiğinin farkında değil ve bambaşka bir şey yapıyor. Bu da bir asimilasyon. Veya işte kendi toplumunu, ülkesini varoluş sebeplerinden bir haber. Bildiğiniz e, hangi alanda asimilasyona gücü yetiyorsa sistemin e, o konuda e, bambaşka yöntemlerle e, Kürt halkını, toplumunu, gençliğini, kadınını e, asimile etmek istiyor. E, yani kendinden e, uzaklaştırmak istiyor, vazgeçirmek istiyor.
Kesinlikle, özellikle ben baktığımızda işte e, karşılarında da işte gerçekten otuz yıldır ısrarla, inatla mücadele eden bir kurum var. E, burada da bu kadar aslında üzerine gidilmesinin nedenlerinden belki de bir tanesi bu. Bu kadar uzun yıllar gerçekten bir kurumun var olması bile aslında çok büyük bir başarı kendi içerisinde. Peki aslında baktığımızda bu asimilasyonla alakalı M K M'nin özel çalışmaları da oldu. Özellikle işte baktığımızda yine e, biliyoruz ki birçok şarkı asimile edilerek işte Kürtçe, orijinalinde Kürtçe, özünde Kürtçe olmasına rağmen işte Türkçeleştirilmiş, e, işte bazı sanatçılar tarafından işte e, hiç sanki Kürtçesi yokmuşçasına, e, hatta kendilerinin üzerine söz müzik diye e, atfetmişler yani. Bu büyük aslında baktığımızda böyle gerçekten bir yanıyla çok ciddi bir asimilasyonun kendisi. E, Şahiya Stranan adlı bir çalışması var yani. Bu çok özel bir çalışma. Benim de gerçekten çok keyifle dinlediğim, belki de birçok insanın e, aa işte bu şarkıyı şuradan duymuştuk, aslında bu bununmuş falan diye e, dinlediği bir albüm çalışması, birkaç albüm çalışması. Biraz da aslında sizden de dinlemek isteriz. E, çünkü hali hazırda devam ediyor. E, özellikle Kürtçe müziklerin orijinalinin yerine işte Türkçeleştirilerek, farklı sözler üzerine yazılarak e, devşirilmesi devam ediyor.
Evet. Ya şöyle de ya şimdi ben hani mesela bir toplumsal olarak söylüyorum. Ee, hani mesela ben kendi toplumumda kendimi bir hırsız olarak görmek istemem.
Hı hı.
Ee, kendi toplumumdan birini de hırsız olarak görmem. Beni yönetenleri hırsız olarak görmek istemem. Ee, falan falan böyle şey yapabiliriz. Yani burada hani önce topluma, yani Türk halkına bir çağrı yapmak isterim. Gidin dinleyin. İşte onlarca şarkı, onlarca stran türkü sayabiliriz. Yani hepimizin kulaklarında olan. E, gidin dinleyin. Yani e, hani cahil kalmak mecburiyetinde değiliz. Bunu e, böyle kabul etmek mecburiyetinde değilsiniz. Bir toplumun, bir halkın, yani Kürt halkının şarkıları o topluma e, asimile etmek için bile, isteye, zaman zaman Kürt halkının kendi içinden çıkan insanlar için, zaman zaman buradan misyoner olarak gönderilen insanlar tarafından bile isteye ezgileri alınmış, üzerine Türkçe sözler yazılmış ve kendi üzerlerine ve T R T repertuarını almış. Ben buradan da söylüyorum. Evet, bugün T R T büyük bir hırsızlığın içindedir.
Evet.
T R T gerçekten hırsız bir kurumdur. Hırsızlık derken bir halkın sadece e, kültürel, otantik eserlerini çalma anlamında da demiyorum. Bakın bu işin büyük bir ekonomik getirisi var.
Hı hı.
Mesela MESAM'da onlarca eser e, kayıtlı o, o kişilerin üzerine. Bunlar mesela şunu haksız kazanç elde ediyor. T R T mesela binlerce sayfalık arşivi var. En az yarısı bu eserlerdir. Haksız kazanç elde ediyor. Yani sadece bir hani hep kültür üzerinden düşünüyor.
Evet, Kürt halkının değerleri üzerinden aslında.
Büyük, tabii tabii büyük bir maddi kazanç da elde ediyorlar. Yani burada yapılması gereken şey şu, bu konuda şahit şahitli, ispatlı bir durum var ortada. Halkın yüzyıllardır söylediği eserler. Önce devlet ve kurumları özür dileyecek. Diyecek ki evet biz bunu planlı, böyle sistematik olarak insanları oraya gönderdik. Üzerine Türkçe sözler yazdırdık. Tamam biz bu hırsızlığı yaptık. Şimdi iade ediyoruz. Bundan sonra söylerseniz söylersiniz. Yani Türkçe'de söyler. Kulağa oturmuş şeyler de var. Ama biz bunu çaldık. Biz bunu böyle bir yanlış yaptık. Bunu yani söylemeleri gerekiyor. Yoksa e, hani bu ne e, hukuken ne inançsal olarak e, bunun bir yeri yok.
Hı hı.
Hatta yani şöyle bir tabii tabii örnek de var.
İnsani olarak da yani aslında.
Mesela Rusya'da bir e, e, oradaki Kürtlerden Birisi Burhan Çaçan'ı mahkemeye vermişti bir eserinden dolayı. Çok yani böyle sembolik bir rakam için. Mahkeme bunu kanıtladı. Dedi ki evet bu parçanın aslı Kürtçedir. Şu tarihte kayıt altına alınmıştır.
Bunu çalmışsınız.
Ee, siz bunu çalmışsınız diye e, tescillendi. E, yani şimdi hani
Mücadele, onun için de ayrı bir mücadele etmek gerekiyor herhalde. Şahiye Stranan aslında bu noktada çok özel bir yerde belki de.
tabii ki evet yani şu konuda evet yani ilk adım atıldı. Ama mesela bunun yasal yollarını da bizler hep beraber arasında düşünüp bir adım atmalıyız. Yani çünkü gerçekten bu hani mesela tarih evet geriye doğru gitmez ama insanlığa karşı işlenmiş suçlarda tarih şeyi yoktur. Zaman problemi yok. Bu konu mesela insanlığa karşı işlenmiş bir suçtur. Mesela yüz yıl önce işte Avustralya Avustralya'dan kaçırılan işte aborjinlerin atalarını şimdi kim kaçırmışsa siz onu yargılayabilirsiniz. İşte mesela Afrika'daki, Güney Afrika'daki apartheid rejimini kim yapmışsa bugün bir suçu varsa yargılarsınız. Farz edelim şu anda bir Nazi subayı görseniz karşınızda onu İnsan Hakları Mahkemesi'nde yargılamaz mısınız?
Hı hı.
Bu da böyle bir şey. Ha bir insanı öldürmüşsün, ha onun kültürünü bile isteye çalmışsın ve bunu devlet yapmış. Bile isteye devlet yapmış. Net.
Konuda <laughs> evet bayağı da sizin de bir müzisyen olarak kesinlikle tabii ki söyledikleriniz sonuna kadar hani e, burada haklı diyebiliriz kesinlikle.
Tabii benim <laughs>
İşte Şahiye Stranan'da da gerçekten bu çalınmış eserlerin e, orijinal hallerini dinleyebilir aslında herkes. Buradan da belki bunu bir kez daha hatırlatalım. Peki aslında şeyden bahsettik ya, herkesin yolu kesişmiştir Mezopotamya Kültür Merkezi ile. Şimdi öğrenciler yetiştiriyor, kurslar devam ediyor daha doğrusu. Kayıtları yeniden başladı. Birazcık bu kayıtlarda hangi enstrümanlar var, hangi öğrenciler nasıl kayıt olabilir? Aslında bir yandan da yeni aha, gelecek insanlara da belki buradan biraz böyle bilgilendirme yapmak isteriz. Özellikle merak edenler oluyor. İşte aslında İstanbul'da yaşıyor ama hala M K M'nin belki nerede olduğunu bilmeyen insanlar da biliyor.
Yani bu konuda tabii ki kurslarımız da inatla devam ediyor. Ee, diğer etkinliklerimiz olduğu gibi. Ee, tabii ki kurslarımızda bu ayın on beşi itibariyle başladık. Ee, bağlama dersimiz var, tembur dersimiz var, gitar, piyano, keman, şan eğitim, mey, e, ritim dersimiz hem erbane hem perküsyon e, olarak devam ediyor. E, tabii ki M K M zaman zaman e, bu son e, on yıldır bir böyle bir zorlu bir süreç e, yaşıyoruz. Hem müziğin hem sanatın e, yapılma şekli, E, bireysel olarak bu meselenin daha fazla bir e, hayat bulma girişimleri e, M K M'yi biraz böyle toplumun da e, çok görünür bir tarafında şu anda e, tutmuyor. Onun da farkındayız. E, ama önümüzdeki süreçte hem öğrencilerimizle hem kurslarımızla hem yaptığımız diğer çalışmalarla e, bu süreci de e, açabiliriz. Yerimiz e, İstiklal'de. E, gelmek isteyen, bizimle çalışmak isteyen, çayımızı içmek isteyen, kurslarımıza, tabii ki etkinliklerimize gelmek isteyen bütün halkımızı, özellikle gençleri e, davet ediyoruz.
Ana dilinde üretim yapmak istiyorum. Hı hı.
Buyursunlar, gelsinler.
Evet, aslında bir kurs merkezinden de gerçekten çok fazlası Mezopotamya Kültür Merkezi. M K M'nin içerisinde işte sadece bir kurs almaktan da ziyade orada kendi işte kültüründe ya da işte o çalınan stranları orijinalinde dinlemenin de bir yeri aslında belki de.
Elbette.
Ee, bu noktada dediğim gibi peki önünde e, periyotlarında bir e, ajandasında M K M'nin konserleri olacak mı? İşte e, inatla yine, yeniden yeni kuruluş yıl dönümlerinin etkinliklerini görecek miyiz?
Evet. Yani konserlerimiz tabii ki e, hem başka mesela sanatçı dostlarımıza, arkadaşlarımıza düzenlediğimiz konserlerimiz var. E, hem de işte yaklaşan işte kuruluş yıl dönümümüzü e, tam kendi tarihinde zaman zaman Eylül ayında olmasına rağmen yapamıyoruz ama daha çok Aralık, e, Kasım aylarını tercih ediyoruz. E, yani biz bu sene gene tabii ki yapacağız. Yapmaya, yapmak için elimizden gelen her şeyi yapacağız. E, ama dediğim gibi bundan önceki yasaklamalara da e, zaten hepsi mahkemeden geri döndü. Yani mahkemeleri kazandık. Bunun haksız bir uygulama olduğunu e, belirttiler kendi mahkemeleri de.
Hı hı.
E, biz bu sene de yapacağız. Bütün halkımıza yine çağrımızı yapacağız. Sahnemizi de çalışmalarımızı da en güçlü, en güzel halde e, tüm halkımızla beraber paylaşacağız.
Buluşmaya devam edeceğiz.
Buluşmaya devam edeceğiz. E, ama şu bir gerçek, yani hani bunun bir sonu yok. Yani biz hani bunu biz kötü bir şey yapmadığımıza bir defa inanıyoruz. Ee, onlar bize e, o kendi kötü yüzlerini en çok bu şekilde gösteriyorlar. Evet, biz yani sanatçıyız, biz müzisyeniz, biz sinemacıyız ama sadece sinemacı, sanatçı, müzisyen değiliz. Biz e, Kürt halkının değerleriyle, özgürlük mücadelesiyle, toplumuyla birlikte bir yürüyüş içerisindeyiz. E, zaten sadece sanat yapmak istesem gider e, dışarıda da kendim yapardım. Ama sorun bu değil.
Hı hı. Bir de o çok kolay zaten herhalde onu yapmak.
Çok kolay. He, yani en azından öyle sanabilirsin.
Evet.
Yani hani bir süre dersin tamam ben sanat yapıyorum.
Evet. Daha rahat diyelim. Kolay da demeyelim de evet.
He, daha rahat. He, hani ya tabii o da başka bir e, yaşanan e, tamamen e, çağımızın getirdiği büyük bir popülizm e, hastalığı var.
Onun da zorlukları vardır belki. Evet. Evet.
Sadece Kürtler, Kürt halkı, Kürt müzisyenleri için de değil, Bütün toplumu, dünyayı esir alan bir e, popülizm rüzgarı var.
Hı hı. Bu da ayrı bir şey, evet.
Yani bu da belki bambaşka bir konu.
Evet.
Daha geniş tartışmak gerekir. E, ama özelde tabii ki biz bunu yapmaya devam edeceğiz. Daha fazla insanımızla, daha fazla gencimizle buluşmaya devam edeceğiz. E, yani bir an önce onları bu kafadan vazgeçmeye e, çağırıyorum. Yani hani bu gidişatın bir sonu yok. Kültürel bir etkinliği yasaklamakla, bir toplumun dilini yasaklamakla, ya bu çağda hani yirmi birinci yüzyıl diyoruz ya, bunlar artık dünyada hani sömürge, sömürge olma hali de değişti.
Evet.
Sömürenler de artık dille falan sömürülmüyor. Tamam diyor, dilini konuşsun ama diyor, biz bunu diyor işte bir fabrikada ucuza çalıştıralım, e, o öyle sömürelim.
Orada konuşsun. Hocam yani çok e, teşekkürler sohbetiniz için, hem programımıza katıldığınız için. Yavaş yavaş çünkü programın sonuna doğru geliyoruz. Ee, tekrardan umuyoruz ki hem e, kayıtları tekrar belki hatırlayabiliriz. Kayıtlar devam ediyor.
Evet.
Kültür sanata dair birçok branşta sanat disiplinlerinin kayıtları devam ediyor. Keza işte önümüzdeki aylarda belki e, bir büyük konserle, e, seyirciyle buluşmayı hedefliyor. Umarız biz de e, Başka Sanat'ta o gündemde bir program yaparız. Ee, tekrardan Başka Sanat ekibi adına çok teşekkür ederiz programımıza katıldığınız için.
Ben teşekkür ederim.
Eklemek istediğiniz bir şey varsa buyurun tabii.
E, çağırdığınız için teşekkür ederim. E, kameraman arkadaşların da emeğine sağlık. E, kolay gelsin diyorum. Serkeftin.
Çok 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 teşekkürler. Başka Sanat programının bu haftaki konuğu Mezopotamya Kültür Merkezi sanatçılarından Engin Cengiz'di. Haftaya Başka Sanat'ta yeniden görüşmek üzere.